Merhaba arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bugün birinci grubumuzda bulunan E harfini öğreneceğiz çocuklar. Daha önce derslerimizde A harfini ve N harfini öğrenmiştik. Bugün de öğreneceğimiz harf E harfimiz. Evet, şurada görselde de görüyorsunuz. Burada küçüğü var, burada da büyük olanı var. İsterseniz beraber bir tekrar edelim. E, tekrar edelim. Büyüğüne geçiyorum. E, siz de benimle beraber aynı şekilde söyleyin çocuklar. Tekrarlayalım. E, bir daha. E. Şimdi de içinde E harfi olan varlıkları bulalım ve işaretleyelim. Siz de benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Bir bakalım. İlk görselimizde ekmek var. Ekmek. Evet, burada var. İşaretliyorum çocuklar. Daha sonraki görsele geçtim. Kalem. Evet, burada da var. Yine işaretliyorum. Bir sonraki görselime geçiyorum. Havuç. Burada var mı? Burada yok. Diğerine geçtim. Kedi. Evet, burada da var. Bunu da işaretliyorum çocuklar. Bir sonraki görselim eşek. Burada da var gördüğünüz gibi. Oyuncak. Burada var mı? Burada yok. Bunu işaretlemiyoruz çocuklar. Bir sonraki görselime geçtim. Erik. Burada var mı? Burada da var. Bunu da işaretliyoruz. Yanındaki görsele bakalım. Etek. Evet, burada da var. İşaretledim. Bir diğer görselimiz top. Top. Burada var mı? Yok. Bunu geçiyorum. Aşağı geçtim. Karpuz. Burada var mı E harfimiz? Yok. Bunu işaretlemiyorum. Diğer görselime baktım. Cetvel. Evet, burada da var. İşaretliyorum çocuklar. En sonki görselime bir bakalım. Saat. Burada var mı? Burada yok. O yüzden bunu da işaretlemiyorum. Şimdi de E sesimizin görselin başında mı, ortasında mı, yoksa sonunda mı olduğuna bir bakalım çocuklar. İlk görselim ekmek. Evet, bakıyoruz. Bir başta var, bir de ortada var. İşaretleyelim. Diğer görselime geçtim. Kalem. E harfimiz nerede? Ortada çocuklar. Onu da işaretliyorum. Bir sonraki görselim eşek. Evet, E harfimiz başta var. Bir de ortada var. İkisini de işaretliyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki görselimiz cetvel. Evet, hem ortada, bu da ortada. İkisini de orta olarak işaretliyorum çocuklar. Bir sonraki görselime geçtim. Güneş. Güneş nerede? E harfimiz gene aynı şekilde orta kısımda. Bir sonraki görselime bakayım. Yengeç. Evet, ikisi de ortada. Onu da işaretledim. Daha sonra devam ediyorum. Aşağıdaki görselimde bir etek var.
E tek. E harfimiz başta. Bir tane de sonda var çocuklar. Ortada var çocuklar, pardon. Devam ediyorum. Diğer görselimiz erik. Evet, nerede E harfimiz? Başta. Devam ediyorum. Şemsiye. Bir tanesi ortada, bir tanesi de en sonda. İşaretliyorum çocuklar. Evet. Bir sonraki görselimiz ceviz. Ceviz. Evet, nerede? Ortasında. Bir sonraki görsel peynir. O da ortada. Bir sonraki görsel gemi. O da nerede? Orta kısımda. İşaretliyoruz çocuklar. Şimdi de E harfimizin nasıl yazıldığına bir bakalım çocuklar. Burada bir küçük E'miz var. Burada da büyük olan E'miz var. Biz küçük E'yi 2 hamlede yapacağız çocuklar. Büyük E'yi 4 hamlede yapıyoruz. Evet, şöyle altlarına yazayım isterseniz. Bunu 4 hamlede, bunu da 2 hamlede yapacağız. Sizler de benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Önce noktalı olanlar üzerinden geçelim. Daha sonra kendimiz de yaparız. Evet, şu şekilde bir tane kısa çizgi çekiyorum. Evet, elimi kaldırmıyorum. Devam ediyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum çocuklar. Evet, tekrar ediyorum. Bir tane kısa çizgi. Devamında da dönüyoruz çocuklar. Şu şekilde yuvarlak yapar gibi. Tekrar ediyorum. Birinci hamlem. Devam ediyorum. Şu şekilde ikinci hamleyi de yapmış oluyorum. Şimdi kendimiz de yapalım. Evet. Bir tane kısa çizgi. Daha sonra dönüyoruz çocuklar. Yuvarlak yapıyoruz. Şu şekilde. Evet, tekrar edelim. Bir tane daha yapalım. Bir tane kısa çizgimi çektim. Gördüğünüz gibi elimizi kaldırmıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, şu şekilde yapıyoruz. Şimdi de büyük E harfine bir bakalım çocuklar. Büyük E harfini biz 4 hamlede yapacağız. Bir tane uzun çizgi çekiyoruz. Bir tane yukarıdan yatay çizgi. Bir tane ortadan yatay çizgi. Bir tane de en sonda yatay çizgi çekiyoruz. Önce noktaların üzerinden bir geçelim. Bir bakalım. Şuradakinin üzerinden geçiyorum ben. Evet, bir tane dik çizgi, bir tane yatay çizgi, bir yatay çizgi daha, bir yatay çizgi daha. Toplamda 4 hamlede yapıyorum. Tekrarlıyorum şöyle. Şu birinci hamlem bir tane dik, bir tane yatay, ikinci yatay ve üçüncü yatay. Toplamda 4 hamlede yapıyoruz. Sizler de benimle beraber tekrar edebilirsiniz. Tekrarlıyorum. Şu şekilde birinci hamlem, İkinci hamlem, üçüncü hamlem ve dördüncü hamlem. Şimdi de öğrendiğimiz harfleri birleştirelim, okuyup yazalım çocuklar. Bir gün öğrendiğimiz harfimiz E harfimiz. Bir önceki harfimiz neydi? N harfi. Bir gün öğrendiğimiz E. Bir önceki derste öğrendiğimiz harf N harfi. İsterseniz bunu hızlı bir şekilde tekrarlayalım ve ortaya çıkacak kelimeye bir bakalım. Evet. E, N, E, N, E, N, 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 N. Evet. E ve N harfleri birleşince ne oluşuyormuş? N. Şurada yazıyor N, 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 N. Biz de tekrar edelim isterseniz, şöyle bir yazalım. Bir tane E harfimiz. Daha sonra da bir tane de N harfi yazıyoruz. Bir tane daha yapalım. Bir tane E harfimiz. Bir tane de N harfi yapıyoruz. Evet, ne oluşmuş? N. Aşağı geçelim. Bu sefer tam tersini yazmış. Bakalım. N, E, N, E, N, E, N, E, N, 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 N. Kendimiz de yazalım isterseniz çocuklar. Evet, bir tane N harfi. Bir tane de E harfi. Evet, okuyoruz. Ne oluşuyormuş? N. Bir tane daha yazalım çocuklar. Bir tane N harfi. Yanında da bir tane E geldi. N, E, N, E, N, E, N, N. Okumalarımıza devam edelim çocuklar. Hem okuyup hem yazalım. Evet, bir bakalım. Önce ilk hecemizi bir okuyalım. Daha sonra ikinci hecemizi okuyup birleştirelim. A, N, A, N, an, an, an. Evet, ilk hecemiz neymiş? An, an. Bir tanesi cepte. Bunu unutmuyoruz. An. Bir diğerine bir bakalım. M, E, M, E, M, E, N, N, N. Evet, ikinci hecemiz neymiş? N. Birinci hecemiz neydi? An. Bir birleştirelim. An, ne, an, ne, an, ne. Evet, isterseniz de yazalım.
Şöyle an ne. Siz de yazıp annenize hediye edebilirsiniz çocuklar. Annelerimiz bizim için çok değerli biliyorsunuz. Hemen aşağı bir geçelim. Burada da iki hecemiz var. Bunları birleştirelim ve okuyalım isterseniz. N, A, N, A, N, A, Na, Na. Evet, ilk hecemiz neymiş? Na. Bunu unutmuyoruz çocuklar. Na. Unutmuyoruz na. Bir diğerine geçelim. Yukarıda görmüştük ama gene de bir tekrar edelim. N, E, N, E, N, E, N, N, N. Evet, ilk hecemiz neydi? Na. İkinci hecemiz ne? Ne. Na, ne. Na, ne. Evet, yan tarafa da yazalım hemen isterseniz. Evet, şu şekilde. N, A, na. N, E, ne. Evet, siz de aynı şekilde defterlerinize yazabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, okuyup yazmalara devam edelim. Burada da iki tane kelimemiz oluşacak. Bir bakalım bunlar neymiş? İlkini okuyalım. A, N, A, N, an. Evet, ilk hecemiz neymiş? An. Bir diğerine bir bakalım. Şimdi ilk kez üçlü harfleri görüyoruz. Üç harfi birleştirerek bir hece oluşturmuşuz. M, E, M, E, N. Evet, ikisini birleştirdiğimde ne oldu? Ne. Bunun yanına şimdi N harfini getireceğim çocuklar. Neydi burası? Burayı unutmuyoruz. Ne? Ne, N, Ne, N, Ne, N, Nen, Nen. Evet, üçünü birleştirince ne oluşuyormuş? Nen, nen. İlk hecemiz neydi? An. An, nen. An, nen. An, nen. Bir yazalım isterseniz hep beraber çocuklar. Evet. An. Evet, anı yazdım. Yanına nen getireceğim. N, E. N, E, N. Yanına n geldi. Nen. An, nen. Evet, aşağıdaki kelimemize bir bakalım. Önce harflerden, hece hecelerden de kelime oluşturuyoruz. N, E, N, E, N. İkincisine baktım. N, E, N, E, N. Yanına N geldi. Nen, nen, ne, nen, ne, nen. Hemen yan tarafta da yazalım çocuklar. M, E, N. Şu şekilde nen hecesini de yazdık. Nen, ne, nen. Tekrarlayalım. Ne, nen. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki harfimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.